Bu bölge on beş bini aşkın Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğrencisiyle, e, Abdülhamit Han Hastanesi, Siyami Ersek Hastanesi ve Haydarpaşa Numune Hastanesi'nin toplam üç binin üzerindeki hasta yatak kapasitesi ve otuz binin üzerindeki günlük polikliniğiyle, yandaki lisesi, askeri lojmanları, arkasındaki Gençlik Spor Bakanlığı'nın yurdu ve yanındaki de Endüstri Meslek Lisesi dediğimiz zaman normal çapı bir, bir buçuk kilometre çapındaki bir alanda elli bin kişinin günlük ikamet için olduğu, eğitim için geldiği, sağlık hizmeti için gelip döndüğü bir alanda bir ibadet mekanı söz konusu değildi. Böyle olunca kurucu rektörümüz Profesör Doktor Cevdet Erdöl o günün şartlarında Sayın Cumhurbaşkanımızın da onay ve desteklerini alarak bizim üniversitemize ait olan alanda bir cami inşaatı başlama kararı verildi. Çünkü bu bölgede saydığım gibi bu kalabalık kitlenin e, ibadetlerini yapabilecekleri bir alan yoktu. Bu alanı temin etmek adına bin metrekare oturumlu ve o gün iki bin yirmi bir yılında hem e, koruma kurul kararının alındığı hem de ruhsatının akabinde alındığı ve iki bin yirmi bir yılındaki bu iki e, koruma kurulu kararı ve ruhsatın alınmasından sonra imalatına başlanılan camimiz e, teravih ile hizmete başlamış. Diyanet Başkanı, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Ali Erbaş'ın gelip e, bizimle buradaki ilk ibadeti onun e, cemaati olarak yaptığımız, arkasından da bu sene Ramazan'dan önceki dönemde de tüm e, günlük ibadetlere kullanıma açık e, tuttuğumuz bin metrekare tabanlı, iki bin iki yüz metrekare toplam kullanım alanlı, İki katlı, cumaları kalabalık olduğu için iki katında da ibadet edilebilen ama cuma dışında alt katının öğrencilerin konferans yapabileceği, etüt yapabileceği, sosyal kültürel aktivitelerdeki sohbetlerini yapabileceği ya da hayır kuruluşlarının oradaki bir kısım hayır çalışmalarının yapabileceği alt katındaki bin metrekare ona açık. Üst katı da direkt cemaate ve ibadete açık. Abdülhamit Han döneminden kalan mimariye yakınlığıyla bilinen bir cami. Anadolu'nun örnek camilerinden birisi. Ee, özellikle minarelerinin e, bu Mektebi Tıbbiye Şahane'nin kulelerine benzeşmesi, diğer e, saçaklarının bu tarihi mimarinin yüz yirmi üç yıllık önceki tarihi mimarinin özelliklerinin e, taşıyor olması açısından da bölgeyle son derece uyumlu bir mimarinin e, karşılık vermesi. Diğer taraftan da caminin e, sade, sakin ve çok aydınlık bir cami oluşunu söyleyebiliriz. Camiye girildiği zaman e, kubbede İhlas Suresinin ve yine e, Bakara Suresinin yüz kırk dördüncü ayetinin görülebileceği e, hoş bir e, estetiği var. Ayrıca da e, caminin çevresel etkinliği, e, direkt hemen caddede oluşu, hastanelerin e, en uzak hastaneye bile altı yüz yedi yüz metre yürüme mesafesinde oluşu açısından ulaşılabilir, kullanılabilir ve içinde de huzur bulunarak ibadet edilebilen bir cami konumunda. Hem modern mimariyi hem de yüz yirmi yıl önceki bu bölgenin mimarisini içine alan ve e, kapasite açısından da iki bin iki yüz kişinin aynı anda ibadet edebileceği, ayrıca da cuma günleri e, yaklaşık bir dönümlük, yani bin metrekarelik yaklaşık da bin beş yüz kişiye yakın açık alanında da e, namaz kılınabilecek bir özelliği olan bir cami. Normal vakit namazlarında da e, en azından bir on on beş saf arasında saf camide her zaman söz konusu. Cuma namazlarında da hem üstteki bin metrekare, hem alttaki bin metrekare, hem yandaki bin beş yüz metrekare dolup taşıyor. Allah herkesin ibadetlerini, dualarını, niyetlerini e, halis bulsun ve kabul etsin diye dua ederiz. Üniversitemizin Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıbbiye Camii olunca insanların ihtiyaçlarını e, veya eksikliklerini bize getiriyor, bize getiriyorlar. Ve bu konudaki e, ömrü hayatımız boyunca bizlerin ve e, camideki emeği geçen e, arkadaşlarımızın, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olan aldığımız duaları bugüne kadar e, almadık diyebilirim. Mesleğim tıp hekimi olduğu için çok dualı bir hayattan geliyorum. Ama buradaki aldığımız dualar ki çok az emeği olan birisiyim. Orada gidip ibadette karşılaştığımız arkadaşların nasıl bir boşluğu doldurulduğunu anlatmalarını telaffuz edecek kelimeler bulamıyorum. Beş vakit namazını camiye gelen Bu dediğim yaşam alanının dışındaki Üsküdar ve Kadıköy'deki normal sivil insanların da beş vakit namazı için bu camiye geldiklerini bize camide söylemeleri bizim için büyük bir onur ve gurur kaynağı.
Ve ahabbuhum ilallahi, haliyle de Allah'ın en sevdiği kişi
Mimari olarak e, tasarımda biz e, tarihi binamız olan Mekteb-i Tıbbiye Şahane binasından esinlenerek e, tasarımı yaptık. E, bu bina bin dokuz yüz üç yılında yapılmış bir bina ve e, İstanbul silüetinde önemli bir e, yeri olan bir bina. E, mimari tasarımı yapan Dursun Divrik, e, bu, bizim modern camimizi tasarlarken e, o yapının bazı unsurlarından, saçaklarından, e, kulelerinden e, esinlenerek e, modern bir çizgide bir cami tasarımı yaptı. Camimiz e, çift minareli, dört kubbe ve bu dört kubbenin etrafındaki dört yarım kubbeden oluşan bir mimariye sahip. E, yaklaşık olarak kırka yirmi altı gibi bir oturumundan bahsediyoruz, bin metrekare. Ama kullanım alanı olarak iki bin metrekare ve iki bin iki yüz kişinin aynı anda ibadet edebileceği büyüklükte bir cami. E, harim kısmı yirmi dörde yirmi dört ölçülerinde. Ana kubbesinde e, İhlas Suresini e, yazılı.
Hastaneye geldim de namaz kılacağım. Allah nasip ederse. Burada yakında yoktu. Mescit var buranın, mescidi vardı, ufaktı. Tabii çok güzel oldu ya. Harika olmuş. Allah yapanlardan razı olsun.
Ben Yeni Sarı'da yaşıyorum, Ataşehir. Yani bu cami yeni yapıldı ya, bunun için merak ettim geldim. Buralarda cami yok, şu ileride mescit var. Yani ufak bir yer yani. Buradaki çalışanlar, buradaki görevler hep burada.
İnsanlara yararda bulunmak, onu hedef almak, faydalı olma duygu düşüncesi içerisinde olması, bunu bir hedef alması, bunu hedef. Mevla sonra ve ilk emri dediğimizde adam nasıl secde ediyor? Bunu düşünmeyen değil, bunu düşünen bir kişilikten, bir kişiden narsist bir kişilik, kendini hayatın çok sayıda hatadan kendini korumuş oluyor. Bir de Cenab-ı Hakk'ın
Bu yakınlarda böyle cami yoktu. Aşağıda bizim Kadıköy sahilde vardı biliyorsunuz. Ondan sonra yakında yoktu. Burası, bu cami gerçekten çok iyi oldu. Yani burada biliyorsunuz yanı başımızda Siyami Ersek, onun üzerinde Numune Hastanesi var. İşte burada eski ismi Katar, şu an e, Abdülhamit Han Hastanesi var. E, buradaki e, kardeşlerimiz e, vakit namazdan ziyade Cuma'ya aşağı gitmekte biraz zorlanıyorlar tabii. Gerçi camimizde var ama yetersizdi. Ondan sonra mescit vardı burada. Evet, yetersiz tabii. Bu cami yapması gerçekten çok iyi oldu. Yani hem personel açısından, burada çalışan arkadaşlar açısından hem de vatandaşlarımız açısından çok iyi oldu diye düşünüyorum. Burası biliyorsunuz nüfusun yoğun olduğu bir yer. Özellikle mesai saatlerinde, gündüz saatlerinde ve dolayısıyla camimiz yetersiz kalıyordu, Kadıköy'deki camimiz.
Bu cami açılmadan önce e, biz Numune'nin aşağısında alt katında bir e, yine büyük bir mescit vardı ama tabii e, havasız da dardı, çok yani ab- abdesthanesi çok e, iyi ve nitelikli değildi. Tabii ki orada namaz kılıyorduk, cuma namazlarını. E, yani bizim okulumuzda e, bu caminin açılması şöyle güzel oldu. Burada işte Siyami Ersek Eğitim Araştırma Hastanesi var. Haydarpaşa Numune Eğitim Araştırma Hastanesi var. Abdülhamit Han Eğitim Araştırma var. Buralarda insanlar hani büyük bir insan yoğunluğu var, kalabalıklık var. Ee, bu insanların hani cuma günü özellikle gerçekten burada bir cuma namazı kılınabilecek bir cami ihtiyaçtı. Burada hani yakın çevrede ya Kadıköy'e inilmesi lazım. Kadıköy'de en yakın cami şu an Galip Paşa. Yine e, bu Selimiye Kışlası'nın da öbür tarafına kalan e, işte orada da yine Selimiye Camii var. Yani yakın e, lokasyonda bir cami yok. Buranın e, açıldığı için e, emeği geçen bütün hocalarımıza, idarecilerimize çok teşekkür ediyoruz.